Bugün sizi zamanda bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Tam yüz yıl sonrasına. Evet, yanlış duymadınız. iki bin yüz yirmi beş yılında dünya nasıl bir yer olacak hiç düşündünüz mü? Belki de sabahları işe gitmek için kapının önünde uçan bir araba bizi bekleyecek. Belki de evimizdeki yapay zeka asistanımız kahvemizi hazırlayıp günün haberlerini bize özetleyecek. Ama hepsi bu kadar mı? Hazır mısınız? Şimdi zamanın perdesini aralayıp iki bin yüz yirmi beş yılına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Sadece havalı teknolojiler değil, bilinmeyenlerle dolu bir gelecek bizi bekliyor. Hayal edin, bilim insanları geceleri uykusuz, çevreciler endişeli, uzay ajansları heyecanla yeni keşiflerin peşinde. Peki siz bu bilinmezliğe adım atmaya cesaret edebilir misiniz? Gelin birlikte keşfedelim. Önce biraz geriye saralım. Bundan tam yüz yıl önce, yani bin dokuz yüz yirmi beşte insanlar ne yapıyordu dersiniz? O zamanlar henüz televizyon bile yeni yeni yaygınlaşıyordu. Bilgisayar mı? Hayal bile edilemezdi. İnternet mi? Koca bir bilim kurgu. Ama bakın şimdi neredeyiz? Bugün cebimizdeki telefondan birkaç saniyede dünyadaki her bilgiye ulaşabiliyoruz. Şimdi durun bir düşünün. Aynı hızla gelişmeye devam edersek yüz yıl sonra neler olacak? Önce şu meşhur yapay zeka meselesine bakalım. Şu an bile biz bu videoyu hazırlarken milyonlarca insan ChatGPT'den fikir alıyor. yüz yıl sonra yapay zeka sadece sorulara cevap vermekle kalmayacak. Belki de yeni diller geliştirecek, yeni hastalıklar için ilaç tasarlayacak. Hatta kim bilir, belki de bir gün kendine özgü bir bilince sahip olacak. Peki ya insanlar? İnsan ömrü. Şu an dünyada ortalama ömür yetmiş iki yetmiş üç yıl civarında. Ama genetik mühendislik, nanoteknoloji ve tıp devrimleriyle bu rakamın yüz yıl sonra yüz yirmi yüz otuz yıl olması muhtemel. Belki de yüz elli, kim bilir, belki ölümsüzlük bile konuşulur. Ama işin bir de karanlık tarafı var. Malum iklim değişikliği kapıda. Deniz seviyeleri yükseliyor, kuraklıklar artıyor, ormanlar azalıyor. Bilim insanları diyor ki, eğer bugünkü hızla devam edersek, yüz yıl sonra bazı şehirler sular altında kalabilir. Mesela Amsterdam, Venedik, hatta New York'un bile bir kısmı. İşte tam da bu yüzden uzay yolculuğu konusu bu kadar önemli hale geliyor. Mars'a yerleşmek, Ay'da üs kurmak, başka gezegenlerde koloni kurmak. yüz yıl önce hayaldi, şimdi planlanıyor. Elon Musk gibi vizyonerler diyor ki, dünya yetmeyecek, başka yerleri keşfetmeliyiz.
Bir de şehirler var tabii. Mega şehirler. Şu an Tokyo dünyanın en kalabalık şehri. yüz yıl sonra ise devasa kendi kendine yeten akıllı şehirler bekleniyor. Sıfır atık, sıfır karbon, tamamen otomasyon. Yani sabah kahveni alırken yanında robot köpek gezdirebilirsin. Peki, ya biz insanlar? Bu kadar teknolojiye rağmen acaba insan ilişkileri ne durumda olacak? Sosyal medya bugünkü gibi mi kalacak? Yoksa beyinlerimize yerleştirilen çiplerle anında birbirimizin düşüncelerini mi okuyacağız? Ve asıl soru, bu geleceği kim şekillendirecek? Bugün çocuk olanlar. Yani belki de bu videoyu izleyen sen. Çünkü geleceği bilim, merak ve hayaller kuran insanlar inşa ediyor. Peki sen ne düşünüyorsun? iki bin yüz yirmi beş yılında dünya nasıl bir yer olacak? Uçan arabalar mı? Yoksa yerin altına saklanmış şehirler mi? Sonsuz enerji kaynakları mı? Yoksa kaynak savaşları mı? Yorumlarda hayalini mutlaka paylaş. Kim bilir, belki bu videoyu birileri yüz yıl sonra açıp senin tahminini okur. Ben Bilgi Atlası, bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Bilgiyi paylaş, merakı yay. Hoşça kal.